Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tam aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi tek tıkla şifre vermeden yükseltebileceğiz. Öncelikle hesabımızı görüyorsunuz zaten, takipçiler, beğeniler, izlemeler almış başını gidiyor. Ve eğer ki benimle beraber yaptığım yöntemi yaparsanız attığınız her video artık keşfet olacak. Öncelikle anabinance nokta com sitesine açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Başlık kısmına bastığımızda hemen aşağıda linki göreceğiz. Kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt ola bir defa tıklıyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra ücretsiz üye ola basıyoruz. Anında üyeliğimiz gerçekleşiyor. Arkadaşlar güven konusunda hiçbir problem yaşamayacaksınız. iki yıldır sabit kullandığım bir sistem. Ve şu an kanalımıza bakarsanız zaten iki yıl önce yine bu sistemi göreceksiniz. O yüzden gelip bu sistemden gönül rahatlığıyla dilediğiniz sosyal medya hesabınızı anında şifre vermeden tek tıkla yükseltebilirsiniz. Paket fiyatları da gerçekten bayağı ucuz. Gelip tek tek kontrol edin. Yani ücretsiz bir şekilde kayıt olup tek tek kontrol edebilirsiniz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor değil mi? Eğer ki telefondan giriyorsanız sağ üst köşede çizgi var. Direkt basıyoruz, bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Kripto ödeme de var bu arada. Herhangi birini seçiyoruz. Ödeme tutarını girip telefon numaramızı girdikten sonra bakiye ekle basıyoruz. Bakiyemiz hemen hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor. Geliyoruz TikTok beğeniye. Videonun başında ne demiştik arkadaşlar? Eğer ki hesabınızda keşfet engeli varsa, attığınız videolar keşfete düşmüyorsa bu sistemden takipçi, beğeni, izlenme üçünü aynı anda aldıktan sonra attığınız her video artık yani baya baya iyi izlenecektir. Yani en az bir elli bin yüz bin izlenir. Ben bunu söyleyebilirim çünkü görüyorsunuz zaten hesabımızı. Ben bu videoyu da iki gün önce attım. Yani yeni attım. Diğer iki videom şu an bir buçuk milyon küsür izlenmiş gördüğünüz gibi. Hemen beğeni seçtikten sonra yani fiyata baktığımızda bin adet beğeni on yedi T L. Gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlere kıyasen bu sistem gerçekten bayağı ucuz. Ve güvenli bir sistem arkadaşlar. Biliyorsunuz ki güven daha çok önemli. Hemen geliyoruz, videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. Bunları yaparken hesabınız açık olsun. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarsınız, bilginiz olsun arkadaşlar. Bir yüz adet deneme amaçlı siparişimizi verelim. Gördüğünüz gibi sipariş alındı arkadaşlar. En fazla en fazla iki veya üç dakika içinde tüm beğenilerimizin geldiğini sizlerle beraber göreceğiz zaten. Herhangi bir sorun da yok. Yani ne alıyorsanız alın, en fazla iki üç dakika içinde geliyor. Eğer ki bir sorun oluşursa destek sistemine geliyorsunuz. Konuyu mesajı yazıp mesajı göndere bastığımızda anında bizlere dönüş sağlanacaktır. Şimdi baktığımızda bin iki yüz on dokuz beğenimiz var. Tamam, dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor. O yüzden videomuz uzamasın. Şimdi videomuzu durduralım. Tüm beğeniler geldikten sonra videomuza hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, videoyu kapatır kapatmaz bin üç yüz yirmi beğenimiz oldu bile. Dediğim gibi sistem gerçekten bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var zaten. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.